Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu mini salıyoruz.
Ha, kameraya çekin
Şoker mi gidiyor şu anda? Hocam yukarıya söyleyin, tek şokere bağlayalım lütfen.
Gel. Böyle geliyor. Şimdi arkadaşlar bir bakmayalım ona. Çünkü öyle çıkacak bak. Arkadaşlar bu arada pembe balık motorun içinden çıktı. Yememişler. Bakın orada. Pembe zebra. Arkadaşlar çıkacak. Arkadaşlar şu Hazal. Şu turuncu balık Hazal. Niye çıkmıyorsun? Niye çıkmıyorsun minik? Gel bari öp arkadaşları. Öpücük yolla. Niye benim dudağımı ısırdın sen yine?
Evet, harika bir seyircimiz var ya. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Öpücük yolluyor bak.
Gerçekten de.
Aa. Arkadaşlar bay bay.
Şimdi burası bir